Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir şey çekeceğiz ama e, tabletimi getirdikten sonra söyleyeceğim. O zaman getirelim. Arkadaşlar neden kapkaranlık? O zaman başlatalım. Arkadaşlar karakter fikirleri videosu yapacağım artık. Belki bir olur, iki olur. Bekle. Güzel. Heh, tamam. Arkadaşlar bu neymiş? Kendi efsanevi. Güç, saldırı ve sağlık.
Strepsils Herbal serisi, ıhlamur, zencefil ve ekinezyadan oluşan üç farklı formuyla boğazının rahatlamasına yardımcı
Güç. Arkadaşlar yanlışlıkla şey yapmışım. En iyisi ben onu düzelteyim. Hemen düzeltsem mi? Düzeltemeyeceğim. Ama arkadaşlar bence o e, şey olsun. bin iki yüz otuz dört olsun. Sağlık bin üç yüz kırk beş. Sağlık da altı bin. Ne diyor? Kendi şeker şekeri sever. Yani şey, of. Kendi şekeri çok sever. Hayranları Par Piper ile Barley. Ne oldu ya? Ha, tamam. Piper, Barley ve Poco'dur. Ama aralarında sorun çıkar ve onlardan intikam alacaktır. Atışı şeker fırlatır. Süper gücü ise şeker fırlatıp yavaşlatmaktır. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. İşte atışı. Şunlar da gördüğünüz gibi şekerler.
En yakın bayinizde ve milli piyango online nokta com'da.
Ee, şuna, şurada gördüğünüz e, süper gücü ise şeker fırlatıp yavaşlatmaktır. Yani bu o. Şimdi ikincisine Lurch kromatikmiş. Yani <laughs> ben yaptım zaten arkadaşlar. Yani birisi yapmadı, ben yaptım. <laughs> Neyse, Lurch, Nani ve Edgar'ı pek sevmez. Parkur oynamak istemez. Atışı yumruk atıştır. Ve süper gücü ise yumruk yağdırır. Hemen bakalım. Bu arada güç iki bin ay bin iki yüz otuz, süper e, bin yüz yirmi, sağlık seksen bin. Şu Lurch arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yumruğu da üç tane. Yumruk yağdırması da e, dört, beş, altı falan olabilir yani. Ama oyuna gelse yani ben çok sevinirim yani. Ama ben görünüşlerini değiştirebilirler ama bence oyuna gelmeli yani. Bence çok güzel arkadaşlar. Yani neresi kötü ki? Yani güzel ama ben görünüşünü değiştirebilirler yani.
Ben elimde azıcık zor çizdim burada. Onun için. Yani ama bu robot arkadaşlar zaten Lurge olduğu için adı. Yani Lurge. Yani Surge'de Surge diyoruz. Lurge bu da.
Sevişme sabırın var.
Bence böyle bir karakter gelse güzel olur.
Bir parçası.
Arkadaşlar,
Yolda son.
siz en çok hangisini beğendiniz? Benim aralarından beğendiğim kendi oldu. Çünkü şeker fırlatıyor ve efsanevi. Yani <laughs> eğer oyuna gelirse sevinirim mesela bu karakterlerin. Yani ben sevinirim.
Esra Erol'da devam.
Neyse arkadaşlar, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.